Evet.
İz hani kâle Yusufu. Hani Yusuf demişti ki li ebihi babasına, ya ebeti ey babacığım, inni ra'eytu ben görüyorum.
Babasına.
Ahade aşara kevkebe. Ne demek hocam?
Aşara aşara kevkebe yani on bir tane diyor.
Ne diyor? on bir ne görüyor?
Aşara ve kevkebe ve şemse
Ne orada mealde ne yazıyor?
kevkebe yıldız hocam. Ve şemse vel kamera
Yıldız mı diyor? Tamam. Ve şemse güneş, vel kamera
güneş vel kamera ve ay. Güneşin on bir yıldızın ve şemsi vel kamera ve ayın ve eytuhum li sacidin.
ra'eytuhum li sacidin.
Diyor ki bana secde ettiğini gördüm dedi.
Evet.
Arapçam o kadar yetmiyor onları çevirmeye, onun mealden bak.
Şimdi, şimdi on bir yıldız. Güneş yıldız değil mi?
Güneş yıldız ama güneş başka bir yıldız.
Nasıl başka yıldız?
Mesela ben de bir hocayım ama siz başka bir hocasınız.
Estağfurullah. <laughs> Hayır. Şimdi Kur'ân-ı Kerim eğer Necim deseydi veya Nücum on bir ve izen nucumun kedarat değil mi? Kur'ân-ı Kerim'de var. Necim suresi var.
Yani yıldız.
Necim yıldız demek. Nucum yıldızlar söndürüldüğü zaman Tekvir suresi ikinci ayet. Ama burada nucum yok ki. Ahade aşara kevkebe diyor. Kevkebe ne?
Yıldız.
Yıldız. Şimdi kevkebe yıldızsa nücum ne?
Lakin
Buruca da mesela yıldız diyorlar. Ve semâidâtil buruc. E şimdi kelime farklıysa mana farklı.
mana farklı. Çünkü orada bahsettiği şey gezegen olabilir.
Gezegen.
on bir tane gezegen, güneş sistemi.
Çünkü Hazreti Yusuf, hani Kur'an'da böyle bir anlatım daha var. Hazreti İbrahim neye baktı? Yıldıza baktı. Sonra yıldız battı. Kâle lâ uhibbu lâfilin dedi. Orada yıldıza mı baktı, gezegene mi baktı? Felemmâ cenne aleyhil leylu ra'â kevkebe.
Gezegene bak.
Orada da kevkebe. Çünkü o zaman Jüpiter, Satürn, o yıldızlar, yani Andromeda galaksisine kadar milattan önce o yıllarda zaten Peygamberimiz zamanında da gözüküyordu on beş asır önce. Milattan önce de böyle ayan beyan insanlar Andromeda galaksisine kadar gözüküyordu.
Tabii ışık kirliliği falan olmadığı için gözüküyor.
Yoktu. İnsanlar bunlara tapıyordu. Ya şimdi bu Jüpiter'in ismi niye Jüpiter?
Yani.
Nereden geliyor bu? Adam Jüpiter'e tapıyor. Jüpiter onun ilahı. Bakıyor böyle devasa bir gezegen diyor. Bu diyor ilah diyor. Hemen tapıyor ona. O zaman da var. Hazreti İbrahim'in aynı şekilde hani gâle hâzâ rabbi demesi Ve Hazreti Yusuf şimdi rüyası değil mi? Rüyada neyi görürsün? Şimdi sen rüyanda ne görüyorsun mesela?
Mesela ben dün akşam Sela okuduğumu gördüm rüyamda.
Şimdi günlük hayatta onunla uğraştığın için onu görüyorsun değil mi?
Evet.
Niye uçup kaçtığını görmüyor ki? Rüya mantıklı bir şey değil sonuçta. Ha, rüyasında uçtuğunu falan görmüyor. Böyle on bir yıldız, güneş ve ayın bana boyun eğdiğini, secde ettiğini. Ama bu secde böyle şey, bizim namazda yaptığımız gibi bir secde değil.
Yani değil de yani bana boyun eğdiklerini, ya öyle de geçer, öyle de söylenir. Bana boyun eğdiklerini, bana itaat ettiklerini, yani benim e, himayem altına girdiklerini diyor.
Şimdi küre şeklinde bir cismin boyun eğmesi nasıl olur?
Boyun eğme derken etrafında dönmüş olabilirler böyle mesela dünya gibi mesela bu şekilde etrafında dönmüş olabilir. Mesela benim mesela ben ilk duyduğum zaman işte bize hocamız anlatıyordu bunu küçükken.
Mesela,
Ona itaat ettiler dedi mesela. Ona itaat ettiler deyince ben de gezegenler yuvarlak. Mesela öyle etrafında döndü. Peşinden takip etti.
mesela melekler Adem'e boyun eğdi diyor ya. Fesecedel melâiketu kulluhum ecma'un. Orada secde derken bazısı bunu namazdaki secde zannediyor. Kur'ân-ı Kerim'deki o namazdaki secde harru succedendir. Harru succeden.
Hagu succede yehufehu.
Harru succeden yok burada. Secidin var. İtaat, boyun eğmek, emrine amade olmak. Al, ya buyruğu altına girmek.
Evet.
Anladın mı? Mesela meleklerin de alnı yok ki. Melekler maddi varlıklar değil. Adem'e secde etmiyorlar. Secde Allah'a edilir. Kulluk manasında değil burada. Hani ona boyun eğiyor.
Yani ona tabi oldular. Onun emri altına girildi.
Aynen. Zaten hepsi de biraz eğiktir. Değil mi? Bütün hepsi ek, eğik.
Yani hiçbir düz durmuyor. Yörüngesi bu şekilde, bu şekilde dönüyor.
Hepsi eğik. Zaten insanoğluna boyun eğdirilmiştir yani.
Dünya da o şekilde.
Mesela güneş, ay, insanın hizmetinde değil mi? Allah hizm- insanın hizmetine sunmuştur güneşi, ayı. Ama Allah onları bizim hizmetimize sunduğu halde, insanın emrine amade kıldığı halde o insanlar onlara tapıyor.
Evet.
Şimdi öyle bir ortamda böyle bir rüya görmesi de gayet mantıklı, değil mi?
Mantıklı.
Demek ki insanlar onlara tapıyor. Şimdi onların taptığının ona boyun eğdiğini görüyor Hazreti Yusuf.
Hocam şimdi şöyle bir şey var bilimsel olarak. Şimdi diyorlar ki uyumadan önce en çok neyi düşünürseniz
Onu bilinçaltın, bilinçaltındaki bilinç üstüne çıkar rüyada.
onu bilinçaltında onu rüya görüyorsun. Heh, bir hikayede bir peygamber kıssası da var.
Evet.
Ay benim ilahım olamaz, güneş benim ilahım olamaz. Ateş söndü, güneş battı, ay çıktı, güneş geldi. Mesela insanlar buna niye tapıyor?
Ben batanları sevmem.
Heh, evet.
Kâle lâ uhibbu lâfilîn.
İnsanlar buna niye tapıyor diye düşünürken o sırada kendisine peygamberliğin aslında haber verilmesi, yani bunun e, önceden söylenmesi
Evet.
Neyin delili?
Allah'ın delili.
Allah'ın varlığının
Ya şu an sadece akıl yürütüyorum yani.
bir delili. Evet. Ya şimdi biz şimdi kendimiz çok yorum katmadan, boşluk doldurmadan şu ayet-i kerimelerin manası üzerine düşünüyoruz. Şimdi secdeyi anladık. Görüyorum hani ahade aşara kevkebe on bir. Şimdi tefsirlerde bunlarla ilgili çok farklı yorumlar var. Mesela Şems diyor, müennes diyor, annesi diyor. İşte babası diyor, ay diyor. Veya şöyle yorumlar da var. İşte Şems Hazreti Yakup, ay kardeşi Bünyamin var ya, hani ana bir kardeşi var.
Evet.
Diğerleriyle ana bir kardeş değil.
Evet.
Hazreti Yakup çok evli. Dolayısıyla onlar zaten hani e, konuşurlarken filan baba bir kardeşini de getir filan. Hani babaları bir ama anneleri farklı. Zaten Hazreti Yakup'un Kur'ân-ı Kerim'de geçmiyor ama Kitab-ı Mukaddes'te şöyle bir kıssası var. Pınar başında bir kız görüyor. Tamam mı? Kitab-ı Mukaddes'te böyle geçiyor. Yakup peygamber e, çok önemlidir Yahudiler için. Mesela Hazreti İsrail, Hazreti Yakup'un lakabıdır.
Evet.
Biliyor muydun bunu?
Evet.
İsrail İsrailoğulları Yakup'un oğulları.
Yakupoğulları, İsrailoğulları yani.
Hazreti Yakup Kitab-ı Mukaddes'e göre pınarın başına bir kız görüyor ve o kıza çok aşık oluyor. Sonrasında kızın babasından kızı istemeye gidiyor. Kızın babası da Hazreti Yakup'un dayısı. Şimdi dayısına diyor ki ben işte şu kızını çok beğendim. Onunla evlenmek istiyorum. O da diyor ki tamam ama diyor benim yanımda sekiz yıl çalış. sekiz yıl çalışmana karşılık kızımla evlenebilirsin.
Evet.
Kur'an'da bir yerde daha anlatılıyor.
Evet anlatılıyor.
Nerede?
Ben isim bilemem abi. Bana niye isim sorup duruyorsun?
Ya bir kıssada daha var bu.
Var.
Çok tanıdık geldi değil mi?
Bu çok ya biliyorum zaten.
Hazreti Musa hani Medyen'e gittiği zaman yardım ediyor ya.
Evet.
Hazreti Şuayb'ın kızları var orada. O kızlarla mesela o kızlardan birisiyle evlenmek istediğinde de var bu. Demek ki o zaman o toplumda böyle bir adet var. Hazreti Musa Kur'ân-ı Kerim'e göre Hazreti Yusuf'tan sonradır. Zaten Firavun, onun döneminde Firavunluk Hazreti Musa'dan sonra Firavunluk bitiyor.
Evet.
Mısırlıların mallarına İsrailoğullarını varis kıldık diyor. Siz diyor hatta bir ayette Yusuf'tan sonra kimsenin peygamber olarak gelmeyeceğini iddia ediyordunuz. Bunu dediklerine göre Hazreti Yusuf'un düzeni var. Zaten onun düzeni bozulduğu için fesat çıkmış. Hani o geçen gün anlattık Karun mesela. Hazreti Yusuf'un tasarruf tedbirlerini o yedi yıl kıtlık, yedi yıl bolluk o süreci suistimal ederek zengin olmuşlar. Yeryüzüne fesadı arama demesi Hazreti Yusuf'un o düzenini bozma demesi aslında.
Evet.
Şimdi Hazreti Musa zamanıyla Hazreti Yusuf zamanı çok böyle uzun bir zaman değil. Arada çok boşluk yok. Şimdi o zamanda demek ki böyle bir adet var. Değil mi? Yani sekiz yıl başlık parası o zamanın bu.
sekiz yıl çalışma.
sekiz yıl çalış, ona tamamlarsan senin hayrına. Tamam. Hazreti Yakup hani kızı çok beğendiği için sekiz yıl çalışıyor. sekiz yıl sonra gidiyor kızın babasına. Diyor ki tamam diyor, ben süremi tamamladım. Eğer sen salih bir insansan işte sözünü tut. Sonra tamam diyor. Gerdek gecesi bir bakıyor ki kız o kız değil. E diyor ben şu kızını istemiştim.
Dolandırıldık.
<laughs> Dur. Ben diyor senin şu kısmını hani bu Tevrat'ın şimdi bir doğru kısmı var, bir de bozulan kısmı var.
Evet.
Anlayacaksın şimdi onu. E diyor ben senin şu kızını istemiştim diyor. Bu diyor senin evlendiğin onun ablasıdır. E ben onu istiyorum. Bizde diyor abla bekarken kardeş evlendirilmez. E ne olacak? sekiz yılda onun için çalışacağım diyor. Tam bir Yahudi mantığı, anladın mı? sekiz yılda onun için çalışacaksın diyor.
O zaman şimdi Türklerde de bu adet var ya mesela ablam bekar sen niye evleniyorsun? Abim bekar. Bu da bir Yahudi şeyidir o zaman.
Ya o zaman böyle bir adet var. Bu örf, adet, gelenek, dinle çokla ilgisi yok yani. O zaman toplumun adeti. Yani bu çok fazla dini olarak düşünmemek lazım bunları.
Caiz mi?
Ha, mesela burada sekiz yıl, on yıl çalışmasına Kur'ân-ı Kerim bu yanlıştır, düzeltin demiyor. Hazreti Musa da kabul etti zaten. O şeyi kabul etti.
Evet etti.
Kızların babasının teklifini de kabul etti, çalıştı. Sonra işte Tur, Tur-i Sina, yani Tur-i Sina Medyen'le Mısır arasında coğrafi konum olarak. Demek ki Medyen'den Mısır'a dönerken başına geliyor. O peygamberlik olayı da orada başına geliyor. Orada peygamber oluyor.
Evet.
Demek ki Mısır'a dönüyormuş. Şimdi on bir, yani öyle yorumlar da var. İşte güneş Hazreti Yakup'tur, ay hani güneşten aldığı ışığı yansıtıyor ya, dünya Hazreti Yusuf'tur gibi tefsirlerde de yorumlar var. Bu on,
Ha o zaman yani e, Hazreti Yusuf babasından aldığı ışığı mı yansıtıyor diyorsun yani? Diyor yani onu.
on, ondan aldığın zaten ataların, biz ayetin devamlarında okuyacağız.
Ya ama ayet-i kerimede diyor ki yani ya ataların seni sapıtmış adamlar olsaydı sen yine de onun yaptıklarını mı yapacaksın?
Bak ayetin devamını okuyalım.
Ha, o, o tefsir bana kalırsa doğru bir şey değil.
Ya o da var. Onu da bilelim.
Doğru bir şey değil yani. Babasının ışığını yansıtmıyor mesela. Peygambersin sen. Ya Nebi Allah, Resulallah.
Babası Hazreti Yakup.
Hayır yani Resulullah'sın sen. Sen Resul Yakup değilsin. O zaman Resul Yakup olur.
Eyvallah.
Ya babası da sonuçta aynı yolda yürüyor.
Ama ışığı yansıtma zaten mantıksız bir şey.
Ama ışığı yansıtma çok mantıklı değil diyorsun. Ya biz şöyle düşünelim. Hani o coğrafyada şu kesin, o coğrafyada bunlara tapıyorlar zaten.
Evet, evet.
Gezegenlere falan tapıyorlar. Jüpiter'e andolsun filan. Babil'de bununla ilgili mesela kazılarda şeyler çıktı.
Öyle şeyler çıkıyor hocam. Güneş sistemlerini kazıyorlar falan, çiziyorlar.
Aynen. Ya bugün de tapıyorlar. Mesela bu astroloji ne?
Yani
Ne abi? O saçmalıklar ne?
yani bizim ilahiyat gibi bir şey yani. Bizim ilahiyatımız onların da astrolojisi oluyor.
Yani
Merkür çekilmiş burçlara inanır mısınız?
ya tapıyorlar ya da aracı kılıyor. Yani bunlar diyor bizi Allah'a götürüyor. Şirk koşuyorlar, anladın mı?
Yani putperestlik.
Heh.
Modern putperestlik.
Şimdi sonra beşinci ayeti okuyacağım. Mealini oku bakayım.
Okuyayım. Yakup ona şöyle dedi. Yavrucuğum, sakın rüyanı kardeşlere an-, kardeşlerine anlatma. Olur ki kıskançlıkları yüzünden sana bir tuzak kurmaya kalkarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır.
Şimdi o kıskançlıkları yüzünden ayetin orijinalinde yok. O muhtemelen parantez içi. Şimdi ayetin orijinalinde şöyle buyuruyor. Kâle ya buneyye, ey yavrucuğum, la taksus rü'yâke, rüyanı kardeşlerine anlatma.
Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanı hep yüz ne diyor?
Ala,
Çünkü şeytan insanı hep insanı apaçık bir düşmanıdır.
bak, ayeti okuyorum. Ala ihvetike, kardeşlerine anlatma. Feyekidu leke keyde, sana bir tuzak kurarlar. Şüphesiz ki inne şeytane lil insane aduvvun mubin. Şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Şimdi kardeşlerin senin için düşmandır demedi. Şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Yani kimi suçladı burada?
Şeytanı suçladı.
Şeytan. Peki bu şeytan kim? O zaman kardeşlerinden biri değil.
Biri değil tabii ki.
Kur'ân-ı Kerim'de şeytan seksen sekiz yerde geçer ve bunların çoğu da iki ayaklıdır. Ya insanın içindeki o hevası, hevesi sürekli insanın içinden ona vesvese veren ellezî yuvesvisu, ya da mesela peygamberimizin yanına iki şeytan geldi diyor. Biz onların kim olduğunu biliyoruz. Siyer tarihinden öğreniyoruz. Yani burada şeytan insan için apaçık düşmandır. Yani kardeşlerine sana, sana düşman kılacak bir şeytan var burada bak. Biz onu okuyacağız. Bir azmettirici var. Bu kardeşlerini fitleyen bir şeytan var. Onun cümlesini okuyacağız birazdan zaten.
Evet, göreceğiz şimdi.
Geçelim. Ne diyor mealde? Ve kezalike yectebike.
Gelsene kardeşim.
Ve kezalike yectebike rabbuke. Ben şeyden okuyayım. Ve kezalike böylece yectebike seni seçecek. Şimdi yectebike seçecek demek değil.
Meallerde öyle yazıyor ama şimdi Kur'ân-ı Kerim'de seçme var. İnnallâhe istafâ Adem'e ve Nuhan. Allah Adem'i ve Nuh'u seçti diyor değil mi?
Evet.
Mesela Muhammed Mustafa. Mustafa seçilmiş demek.
Evet.
Yani Mustafa ismi İnnallâhe istafâ'dan geliyor. Seçilmiş istafâ'dır. Ama burada yectebike kelimesi var. Bak yectebike çoğu mealde seni seçecek, seni seçecek. Yani ama yectebike kelimesinin kelime manası şu. Seni ayıracak. Şimdi kardeşleri var. Onların hepsi, şimdi Hazreti Yakup'un babası peygamber. Dedesi peygamber. Hazreti İbrahim peygamber ya.
Evet.
Şimdi baba peygamber, dede peygamber, Hazreti Yusuf ataları peygamber olarak gelmiş. Bu kardeşlerinden birisi de peygamberlik bekliyor. Yani hepsi ben olacağım diye bekliyor. Ama diyor Allah seni ayıracak onlardan. Bak, seni seçecek değil, seni ayıracak. Rabbuke, Rabbin ve yuallimuke ve sana öğretecek. Yani Hazreti Yusuf'un aslında Mısır'a gideceğinin, kuyuya atılacağının bir mesajı bu.
Evet hocam.
Seni kardeşlerine birlikte büyütmeyecek. Sen onların içinde durursan çünkü başına bir bela gelebilir, bir sıkıntı gelebilir. Seni onlardan ayıracak. Hani Allah gaybı bilir mi? Ama bunu söylüyor işte.
Tabii tabii. Evet.
Yani sen onlarla ayrı büyüyeceksin. Mısır'da büyüyeceksin. Seni onlardan ayıracak diyor. Seni seçecek değil. Yectebike diyor abi.
Evet hocam. Seni seçecek.
Estafe. Bak hepsi seçecek yazmış. Ama innallah estafe kelime farklıysa mana farklı. Bu böyle abi. Allah ne dediyse o. Rabbuke ve yuallimuke ve sana öğretecek min tevilel ahadis. Hadis olayların, ehadis olayların tevilini.
Evet hocam.
Ve mesela ehadis de ne diyorlar?
Min.
Rüyalar diyorlar değil mi? Bak burada rüya kelimesi geçmedi abi. Tevil yorum, ehadis olaylar demek. Olayların tevilini. Hazreti Yusuf'un çok yüksek bir analiz yeteneği var. Bak, bütün olayları çok iyi analiz ediyor. Bu, biz Yusuf kıssasında bunu göreceğiz.
Evet.
Olayların tevilini öğretecek ve yutimmu ve tamamlayacak ni'metehu nimetini aleyke ve üzerine Ali Yakub'e Yakup kema gibi etemmeha ala bebeke min kabli İbrahim ve İshak. İbrahim ve İshak yani dedesi İbrahim ve İshak babası ona tamamladığı gibi. Onlar da peygamberdi. İnne rabbeke alimun hakim. Rabbin her şeyi bilendir.
Evet hocam.
Sonraki ayet hocam.
Yedinci ayet.
Yedinci ayet.
Ne diyor?
Laqad kâne fî
Sen mealini oku.
Hocam ayarlayabilirsem şeyini de okurum da. Andolsun ki Yusuf'la kardeşlerine ait vakalarda soranlar için nice ibretler vardır.
Hmm. Laqad kâne, andolsun ki fi Yusuf'e, Yusuf ve ihveti ve kardeşlerinde ayatun lisailin, ayetler, ibretler, deliller vardır. Kim için?
Bizim için.
Herkes için değil. Lil insan demiyor. Lissailin diyor. Soranlar için. Yani araştıran için. Yani bu acaba Kur'ân-ı Kerim bana bu kıssayı niye anlatıyor diyen için. Sorgulayan değil, yargılayan değil. Şimdi bazısı bunu yanlış anlıyor. Adam ateist mesela. Kur'ân-ı Kerim'i şey yapıyor yani haddi neymiş gibi sorguluyor. Şimdi sorgulamak, anlamak için sorgulamak var. Bir de yargılamak var. Soranlar için, anlamaya çalışanlar için. Yine Kur'ân-ı Kerim لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ der mesela. Tefekkür eden bir kavim için.
Evet.
Sormayana bu ayetler bir şey anlatmıyor. Merak edecek, araştıracak. Ya acaba Rabbim bana bu kıssada ne anlattı? Bak lissailin, soranlar için bir ibret vardır. Biz şimdi soracağız. Ya Rabbi acaba bize deliller var.
Evet, soralım.
İz kâle Yusufu. Hani Yusuf demişti ki, sen oku mealini.
Okuyayım. Hani onlar Yusuf'la kardeşleri, hani onlar dedi, e, Yusuf ve kardeşleri demişlerdi. Babamıza bizden daha fazla sevgili ve bizden birbirini tutan,
Şimdi diyorlar ki, kardeşleri diyor bunu.
bu nedir ya böyle?
Yusuf'la kardeşi, bak Yusuf ve kardeşimiz, bizim kardeşimiz demiyor. Öteki Yusuf ve kardeşi diyor bak.
Yusuf ve kardeşleri
Ve ahuhu, kardeşleri değil.
ayırıyor. Anneleri bir olmadığı için onları ayırıyor.
Aynen. Hem o yüzden hem de bir kıskançlık var, fark etti mi? Yusuf ve kardeşi. E sonuçta sizin babanız bir abi.
Babanız bir de anneler ayrı olduğu zaman ne kadar şey olsa da şeyde de bu böyle yani. Mesela soruyorsun, o da senin kardeşin değil mi mesela? O da anamız bir değil.
He. He. Ya hem o var, değil mi? Ana, ana bir değil. Yani bunların annesi farklı değil mi?
Yani.
Bak bu, bunları bilmek çok önemli işte. Yusuf ve kardeşi ehabbu, daha sevgilidir. İlâ ebina, babamıza. Minne ve nahnu usbe. Oysa biz usbe bir cemaatiz, bir topluluğuz. İnne ebâne lefî zalâlin mubin. Halbuki biz diyor daha Kuvvetli bir topluluğuz. Neye güveniyorlar? Güçlerine güveniyor.
Güçlerine göre. Yani diyor ki babamızın işini biz yapıyoruz diyor. İşini biz görüyoruz diyor.
He.
Yusuf.
Her işi biz görüyoruz.
Onlar da daha bebek çocuk. Yusuf on iki yaşında.
O gidiyor Yusuf'u tutuyor.
on yaşındaki çocuğu sen niye seviyorsun diyor.
<laughs> Bak kıskançlıklarından ötürü ne diyorlar? Peygamber olan babalarına inne ebâne le mubin.
Diyor ki babamız yanlış bir yolu tuttu.
Bak şeyde meallerde biraz bunu törpülemişler. Babamız yanılıyor filan. Burada dalalin mubin, apaçık bir dalalet içinde diyorlar babalarına.
Dalalet içerisinde.
Bunu yumuşatmaya gerek yok. Allah ne dediyse o. Şimdi hocam o kardeşlerinin sözüydü, doğru mu?
Evet.
Şimdi bir oku bakayım meali ne diyor?
Diyor ki öldürün Yusuf'u. Ya buradan öldürün dediğinde anlıyoruz ki bunu şeytan söylemiş. Az önce bahsettiğim.
Uktulu Yusuf.
Evet. Öldürün.
Öldürün de değil ha, katledin diyor.
Ukutulu katledin.
Uktulu. Evet.
Öldürün Yusuf'u. Yahut da öyle bir yere atın ki babanız artık onu göremesin. Onlardan sonra tövbe eder. Bakın burası çok önemli. Ondan sonra tövbe eder, düzgün bir topluluk olursunuz.
Salihlerden olursunuz.
Salihlerden olursunuz. Ve şimdi bir parantez açayım ben buraya hocam.
Evet.
Şimdi insana bazen vesveseler gelebiliyor. Allah nasıl olsa tövbe edenleri affeder. Allah'ın hakkıdır gibisinden.
Evet.
Mesela burada şeytan onlara diyor ki,
Şimdi bu şeytan kim ama?
bunu öğreneceğiz şimdi birazdan. Artık onu görmesin. Ondan sonra tövbe edersiniz. Allah sizi affeder diyor. Babanızın Rabbi sizi affeder.
Hmm. Bak ne orada meallerde bak içlerinden biri diyor. Değil mi? Bir de bak bunu parantez içinde bile yazmamışlar. İçlerinden biri.
Evet, ben onu sordum şimdi.
İçlerinden biri dedi ki. Bak bu yazanları hiç tanımıyorum abi. İçlerinden biri. Mesela bu kim? Mustafa İslamoğlu şu an yaşıyor değil mi?
Evet.
İçlerinden biri dedi ki yazmış. Şimdi bu işlerinden biri dedi. Kâle kâilun minhu. Sonraki ayette zaten işlerinden biri dedi ki diyor. E yani işlerinden biri şöyle dedi. Abi şimdi bak. Her Arapça bilen meal yazmamalı bu yüzden.
Yazamaz.
Şimdi burada Arapça biliyorsun da lekum diyor değil mi? Size.
Yani
İşlerinden biri deseydi ne derdi? Bize, bize derdi.
biz derdi. Biz derdi. Bize.
Babanızın ebikum. Bak babanızın.
Ebana değil, babamızın değil, sizin babanızın. Demek ki bu bunu söyleyenin babası Hazreti Yakup değil. Bu çok net değil mi bak? Lekum diyor size diyor, babanızın diyor ve tekunu olursunuz diyor. Min ba'dihi kavmen salihin. Salihlerden olursunuz, iyilerden olursunuz. İyilerden oluruz demiyor. Daha ne desin ya? Abi buna rağmen parantez içinde içlerinden biri diyorlar. Kaldı ki sonraki ayet-i kerimede kâle kâilun minhum dedi zaten. Yani içlerinden biri söze giriyor. Eğer içlerinden biri demiş olsaydı bu ayet-i kerimede içlerinden biri şöyle dedi, sonra da içlerinden birisi de böyle dedi derdi. Bak. Ama burada öyle demiyor. Sizin diyor, bizim demiyor. Babanız diyor, olursunuz diyor, oluruz demiyor. Daha ben bunu ispatlamak için ne diyeyim arkadaş? Ama meallerin çoğunda kırk beş mealde içlerinden biri diyorlar.
Kardeşlerinden bir tanesi yazıyor.
Şimdi bazısı da ben bazı filmlerde de gördüm. Mesela bu çocuklara çizgi film izletiyorum ya, dışarıdan bir yaratık geliyor abi. Ha şeytanı böyle Hollywood'da bir şeytan var ya, elinde şey var, asa baston var.
Şeytan geliyor. Bastonu, asası.
<laughs> Abi Hollywood'a tapıyorsan şeytan öyle bir şey. Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsan öyle bir şeytan yok.
Evet.
Tamam. Kur'an ne diyorsa o. Aha geldi.